Merhaba değerli dostlar. Kadın sağlığında kullanılabilecek doğada çok önemli 3 bitki var. Hemen her bölgemizde bunu bulmamız mümkün. Şimdi bu 3 bitkiyi sizlere tanıtacağız. Kullanımı, faydaları ve özellikleri hakkında bilgiler sunacağız videomuzda. Değerli dostlar, bu bitkiler civan perçemi dediğimiz Achillea millefolium. Evet, binbir çiçek olarak da biliniyor. Yine testere dişli aslan pençesi, Alchemilla vulgaris ve çok yaygın olarak bulunan çoban çantası Capsella bursa pastoris. Bunlar özellikle adet döngüsü, menopoz ve rahim sağlığı için halk hekimliğinde yüzyıllardır kadın sağlığı için kullanılmıştır. İşte bu bitkilerin kısaca özellikleri ve kullanımı, faydaları. Civan perçemi otu arkadaşlar daha çok tarla kenarlıklarında yetişen, sonbaharın sonlarında yaza doğru çiçekleriyle doğada görebileceğimiz beyaz ve sarı renkli çiçek formlarıyla bu bitkiyi tanıyabiliriz. Bitki yaklaşık 15-20 santimetre büyür. Tüylü ince yapraklara sahip ve sapın en üst kısmında çiçek gruplarıyla görmemiz mümkün. Bu bitki kadınlar için arkadaşlar şu faydaları mevcut. Birincisi adet düzensizliklerini düzenler. Aşırı kanamayı azaltır. Rahim kaslarını gevşeterek adet sancılarını hafifletir ve adet ağrılarını azaltır. Yine antiseptik özelliği sayesinde kadınlarda vajinal iltihaplarda ve destekleyici olarak kullanılan müthiş bir bitki. Kadın otu da deniyor. Bunu mutlaka her kadının bilmesi ve gerektiğinde kullanması gerek. Diğer bir bitki testere dişli aslan pençesi. Bu da Alchemilla vulgaris. Arkadaşlar yine ormanlık alanlarda, gölge yerlerde yetişen, yaprakları çileğe benzeyip kenarları testere dişli tırtıklı şeklinde olan ve yerde sürünücü olarak bulunan, yine yazın sarı renkli çiçekler açan bu bitki kadın sağlığı için çok önemli. Özellikle rahim ve yumurtalık sağlığını korumada müthiş etkilere sahip ve adet döngüsü sendromu ve menopoz şikayetlerini hafifletmede kullanılabiliyor. Doğum sonrası rahim toparlanmasına yardımcı oluyor. Doğumdan sonra kadınlar mutlaka bunun çayını belli aralıklarla içmeli. Kısırlık tedavilerinde destekleyici olarak kullanılabilecek bir bitki. Oldukça faydalı ve kadınlar için çok önemli bir bitki. Doğada yabani olarak kendiliğinden yetişiyor.
Bir diğer bitkimiz çoban çantası otu. Arkadaşlar doğada en çok bulunan yabani otlardan biri. Bu bitkiyi tanımamız oldukça kolay. Kalp şeklinde meyveler oluşturuyor ve bir sap üzerine almaşıklı olarak dizilmiştir. En üstte de beyaz küçük minik çiçekleriyle tanıyabiliriz. Yine doğamızda çokça bulunuyor. Bu bitki de güçlü kan durdurucu özelliğine sahip. Aşırı adet kanamalarını dindiriyor ve yine doğum sonrası kanamalarda geleneksel olarak çokça kullanılıyor. Rahim kaslarını toparlamaya da yardımcı olan, yine rahimde meydana gelen miyom ve benzeri kist oluşumunu engelleyen müthiş bir bitki çoban çantası. Değerli dostlar, şimdi bu bitkiler nasıl kullanılır? Kısaca ona bakalım. Civan perçemi otunu çay olarak tüketebiliriz. Bir tatlı kaşığı kuru civan perçemi bir bardak suda kaynayıp yaklaşık 10 dakika demlenir. Daha sonra gün içerisinde sabah ve akşam olmak üzere kullanılır. Bu civan perçemi suyu hazırlandıktan sonra oturma banyosu olarak da kullanılabilir. Dahili ve harici kullanımı mevcut. Testere dişli aslan pençesi otunu da arkadaşlar yine çay olarak en çok kullanılan yöntemlerden biri. Yaklaşık 10 gram bir bardak suyun içerisine konuyor, kaynar suyun ve 2-3 dakika demlendikten sonra gün içerisinde 1-2 fincan içilir. Düzenli içmeye dikkat etmek, saatlerini kaçırmamaya özen göstermek gerekiyor. Kanama durdurucu özelliği olan çoban çantası da özellikle bir tatlı kaşığı kurutulmuş meyve ve sap, dal, yaprak kısımları hep birlikte bir bardak kaynar suda 5-10 dakika bekletilir. Özellikle kanamanın yoğun olduğu dönemlerde içilir. Yine lapa şeklinde özellikle burun kanaması ve diğer vücuttaki, ciltteki kanamaları durdurmak için de bu bitki kullanılabilir.